Kamerayı çevir kardeşim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Dumanlı perçemli baba erkekle dumanlı perçem ana dişiyi Murat Güneş abime otuz bin liraya verdik.
Gösterin.
Hayırlı uğurlu olsun. Tüyü kadar ömrü olsun inşallah. Tüyü kadar yavrusu alsın. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim çok çok sağ ol, teşekkür ederim.
Murat abi bu kuşların yavrularını izledin değil mi? İki buçuk yaştaki yavrularını.
Ee, kendimiz gördük Bozperçem dişi iki buçuk yaşındaki kardeşim burada seyrettik.
Evet.
Bir metreden, bir buçuk metreden kırk sefer, üç saat falan, yirmi beş metre, otuz metre, kırk metre, yedi sekiz takla. Ana babayı aldık kardeşim. Size de çok çok teşekkür ederim.
Abi güle güle
Güle
Çok çok teşekkür
besle.
güle besle abi.
ederim.
Tüyü kadar yavru alsın
Her şey
Arkadaşlar Murat abi illa
inşallah.
için çok teşekkür ederim arkadaşlar size de.
ki anayı babayı alacağım dedi. <laughs> Anayı
Murat
Ya
babayı aldı.
arkadaşlar Murat Güneş
Allah razı olsun, kırmadılar. Çok çok teşekkür ederim. Normalde vermiyorlardı.
Aleykümselam Servet abi. Teşekkür ederiz.
Rüyalarıma girdiği için Yasin kardeşim kırmadı. Başkasına vermem
Eyvallah abi.
güle güle besle abi.
Murat abi sen olmasan dedi. Çok çok teşekkür ederim Yasin kardeşime.
Arkadaşlar
Eyüp
Güle güle besle abi.
kuşlara kuşlara elli milyar fiyat çekiyordum.
kardeşime çok çok teşekkür ederim.
Murat abim otuz bin lira getirdi.
Aynen.
Hiç hatırımız yok dedi, üstümüze attı.
Doğru.
Hani para pul önemli değil, önemli dostluk. Para da hiç almasak da yine hani yine verecektik. Güle güle beslesin.
Abi güle
Zaten Bozum'da geçen
Yani evet.
güle besle.
hafta videosunu çektim, canlı vardı orada.
Evet. Yavrularını da videolar
Aleykümselam
Cuma'ya giderken.
gördük.
Ersan Çelik, hoş geldin.
Arkadaşlar güle güle beslesin abi. Tüyü kadar ömrü olur inşallah.
Çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Akşam canlıda buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun. Her şey için çok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Abi senin kendi kafesin var zaten. Buyur abi, erkeğini de al.
Var mı?
Abi abi kendin konuş buradan.
Arkadaşlar bu da bizim Yasin. Dur Yasin'i çekelim.
Ha beni çekme, boş ver.
Evet, bu da bizim Yasin.
Kendini çek.
Evet arkadaşlar. Kuş emanetlerini al.
Emanetlerimizi aldık.
Güle güle besle abi.
Çok çok teşekkür ederim.
Ömrü olur inşallah abi.
Allah razı olsun kardeşim inşallah.
Güle güle besle abi. Arkadaşlar görüşürüz. Akşam canlı yayında hepiniz Allah'a emanet olun.
Abi bu dişinin kanatını sakın aç, şey yapma.
Şunun içine koyayım geçeceğim.
Abi o bizim değil.